Günlerdir yürüyen Özcan, Anlara il sınırına girdiğini sosyal medya hesabından duyurarak vatandaşları katılmaya davet etti. Kendisini destekleyen grupla birlikte yürüyüşüne devam eden Özcan, sözde Demokrat Bay Kemal ve ekibi paniklemiş. Hani ateş olsam cürmüm kadar yer yakardım. Korku dağları sarmış. Değişim için 12 Temmuz'da Ankara Genel Merkez önüne gelecek olan ben dahil binlerce CHP'linin, Cumhuriyet ve Atatürk sevdalılarının partiye girişini yasaklamış. Bay Kemal, orası Atatürk'ün, halkın partisi. Senin babanın çiftliği değil. Ben senin evine değil, evime geliyorum. Aç o kapıları, bu kadar korkma. Değişim kaçınılmaz, dedi. Kemal Kılıçdaroğlu partiden atın demiş, Tanju Özcan'dan flaş açıklama, size bu zevki yaşatmayacağım. Seçimlerin ardından başlayan değişim tartışmaları, CHP'yi kaosa sürükledi. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun başlattığı harekete CHP'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da destek verdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla partiden kesin ihracı istenen Özcan ise Bolu'dan yola çıktı, Ankara'ya kadar gitti. Meydana koltuk fırlatıp Kılıçdaroğlu'na istifa çağrısını yineledi. Kılıçdaroğlu'nun 20'sine kadar partiden gönderin talimatı üzerine size bu zevki yaşatmayacağım, dedi. İstifa vurgusu yapan Tanju Özcan'ın Kılıçdaroğlu'nun sağ kolu Eren Erdem'e de sözleri sertti, troll başı, ilkokul 2 terk.